Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün, sizlere bugün bu papatyanın tarifini paylaşacağım. Hemen vakit geçmeden papatyamıza başlayalım. Papatyamızın beyaz kısmını yapmak için sihirli halkamıza beş sık iğne yapıyoruz. Ve beş sihirli halkamızı kapatıp kaydırma yöntemi ile kapatalım. Bir zincir çektim. Her sık iğneme çift batarak on sık iğneye çıkaralım sık iğnelerimizi arkadaşlar. Evet, on sık iğneye ulaşmış oldum. Şimdi kaydırmayla kapattık. Şimdi dokuz zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. İkinci zincirimden sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hemen dibine batıp kaydırma yaptım. Yine dokuz zincir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu şekilde arkadaşlar on tane yaprağımız olana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet, yapraklarım bu şekilde bitti. on tane yaprağım oluştu. Şimdi ben böyle bir ince makara tel kullandım, yapraklarımın daha düzgün durması için. Şimdi sık iğnemin bu kısmına beş tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört ve beş sık iğne yaptım. Şimdi başına doluyorum. Üçünü birlikte bir, iki tane yaptım. Sonra şu tepedeki şu boşluk kısmı, buraya üç tane, bir, iki ve üç tane yaptım. Şimdi yine başına doluyorum. Hemen yanımdaki sık iğneye bir, iki tane daha yaptım. Tamam. Şimdi iki, bir tane daha. Şimdi sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş tane sık iğne yaptım. Hemen bu ikisinin ortasına, ortadaki kısma batıp kaydırma yapıyorum. Hemen ikinci yaprağıma geçtim. Telimi yine içerisinden yürütüyorum. beş sık iğne, bir, iki, üç, dört ve beş. Başına doluyorum. iki tane H D C yaptım. Tepe boşluğa üç tane, bir, iki, üç H D C yaptım. Hemen yanındakine bir, iki, üç tane H D C yaptım. Sık iğne ile aşağı iniyorum.
Hemen en dibine batıp kaydırmamı yaptım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu şekilde <clears throat> yapraklarımızı oluşturalım. Evet, bu şekilde oldu papatyamız. Bitiriyorum. Telimi de kesiyorum. Papatyamız bu şekilde, beyaz kısmı. Hemen bu e, arkadaki bu yaprak kısmına geçelim. Hemen sihirli halkamıza altı sık iğne yapıyoruz. Yine kaydırma yöntemiyle kapatalım. Bu altı sık iğnemizi on ikiye çıkaralım arkadaşlar. Her sık iğneye çift batarak on ikiye ulaşalım. on ikiye ulaştım. Kaydırmayla kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi başına dolayarak H D C yapıyorum. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift olarak on iki H D C yapalım. Evet, bir tek bir çift olarak on sekiz H D C yaptık. Halkamı kapattım. Şimdi burada üç zincir, bir, iki, üç zincir çekiyorum. En sondaki sık iğneme kaydırma yaptım. Bir sık iğne atlıyorum. Kaydırma yapıyorum. üç zincir yaptım. Kaydırmamı yapıyorum. Bir sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğneme Kaydırma olarak batıyorum. bir, iki, üç zincir yaptım. En dipteki sık iğneme kaydırma yapıyorum. Bir sık iğne atlıyorum. İkincisine kaydırma yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet, başlangıçtaki kaydırmama geldim, bittim. Bir zincirimi çektim ve bitiriyorum. Bu sap kısmındaki yeşil olan kısım yapmış olduk. Hemen şu yaprağımıza geçelim. Bu yaprağımızı yapmak için on dört zincir çekelim arkadaşlar. İkinci zincirime iki sık iğne yapıyorum. üç zincir, bir, iki, üç. En alt kısımdaki buraya kaydırma yaptım ve başına doluyorum. bir, iki H D C yaptım. Başına doluyorum. Pardon, iki H D C yaptım. üç zincir, bir, iki, üç. Yine kaydırmamı yapıyorum. Başına doluyorum. İkisini bir, ikisini bir. İki tane, ikisini bir, ikisini bir, üç zincir, bir, iki, üç. Kaydırmamı yapıyorum. Başına iki kere doluyorum. İkisini bir, ikisini bir. İki kere doladım. İkisini bir, ikisini bir. Üç zincir. üç. Kaydırmamı yapıyorum. İkisini bir, ikisini bir. İkisi bir, ikisi bir. Üç zincir, bir, iki, üç. Kaydırmamı yaptım. Bir, iki, bir, iki, üç zincir kaydırmamı yapıyorum. Karşı tarafına geçtim. Yine bir, iki, üç zincir. Başına doluyorum. İkisini bir, ikisini bir. Başına doladım. İkisini bir, ikisini bir. bir, iki, üç zincir kaydırma yapıyorum. İki tane doladım. Aynı karşısındakini yaptığımız şekilde karşı tarafını da aynı şekilde örerek bitiriyoruz. Evet, yaprağımız bu kadar. Evet, şimdi çiçeğimizin orta kısmındaki sarı kısmı yapacağız. Hemen sihirli halkamıza altı sık iğne yapıyorum. üç, beş ve altı. Halkamı kapatıyorum. Halkamı kaydırma yöntemiyle kapatıyorum.
Bu şekilde bu altı olan sayımı her sık iğneye çift batarak on ikiye çıkaralım. on ikiye çıktık. Şimdi bir, bir tek bir çift, bir tek bir çift olarak sayımızı on sekize çıkaralım. Evet, on sekize ulaştık. Şimdi bir sıra on sekiz olarak örelim. Dördüncü sıramızı on sekiz olarak örelim. Bu şekilde yaklaşık otuz santim gibi bir kablo kullandım. Papatyamın ortasından geçirip bu kısmı bu şekilde kapattım. Buraya bu sıcak silikon sıkarak bu orta kısmındaki sarı olan yeri tersini, e, sarı olan örgümün ters tarafını yapıştırdım. Şimdi yine sapın bu yeşil olan kısmı, sapın yine yeşil olan kısmın ortasından bu şekilde bu şekilde yaptım ve yine yeşil ipliğimle Bu şekilde dolayarak yaprak kısmını göstereceğim. Sanırım yedi sekiz santim kadar doladıktan sonra yaprağı yerleştiriyorum. Bu şekilde sonuna kadar gelelim dolayarak. Evet, sonuna geldim. Şu şekilde bir düğüm attım. Evet, papatyamız hazır. Düşmesi, düşmemesi için yaprağımın şu kısmına bir yapıştırmak istedim. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, papatyamız bu kadar. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kolay gelsin.